Merhaba arkadaşlar, Fahriye Anne kanalımıza hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Arkadaşlar biz bunları taze zeytin topladık arkadaşlar. Şöyle göstereyim size.
Çok güzelmiş.
Tazecik ağaçtan.
Evet.
Az bir şey topladık da çok değil zaten de. Değil mi Fahriye Anne?
Güzel gene, gene de güzel.
Şimdi ona biraz tuz koyacağız. Tuz mu koyuyoruz Fahriye Anne? Üstüne başka bir şey yapmıyoruz değil mi?
Yok, şöyle tuz.
Hadi tuz ha.
Tabii canım.
Su mu koymuyoruz değil mi? Sadece tuz. Şöyle göstereyim arkadaşlar yakından. Çok tatlısınız siz. Ben sizi çok sevdim. Ben su dökeceksen dök hemen.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sen yap. Dök Fahriye Anne. Dök, dök, dök. Ne kadar tuz daha iyi değil mi?
Tabii ya.
Dök o zaman daha tuzdan. Kaşık var.
Neyle
Tuz dökeceğim daha Fahriye Anne.
atarım biraz daha. Tuzlu olsun.
Evet, tuzlu güzel olur zeytin ya. Biraz çok bol bol dök anne. Bak şöyle zeytin tuz olsun. Çürümez tuzdan değil mi o zaman?
İnşallah çürümez. Arada bakacağız onlara. Evet, tamam artık.
Tamam mıdır diyorsun?
Tamam. Bismillahirrahmanirrahim.
İnşallah. Kimse bunun içine su koyuyor mu?
Su koyulur mu bunun içine? Su koyulmaz.
Öyle mi?
Tabii koyulmaz.
Arkadaşlar burada Fahriye Anne güzel etli bir yemek yaptı arkadaşlar. Eti önceden kavurdu. Patates var içinde. Soğan. Acı biber koydu. Kırmızı acı biber. Sonra acı olunca içinden biberleri çıkardık arkadaşlar.
Hı.
Tadı nasıl Fahriye Anne, güzel mi? Burada makarnamız var arkadaşlar.
Oh, tuzu yerinde vallahi. Onları da biraz tuz atsaydım.
Makarnamız güzel. Onu ben şimdi su atmıştım ama tadı iyi değil mi?
Biraz tuz.
Tuzsuz mu? Burada tuzu koydu Fahriye Anne şimdi az önce arkadaşlar makarnamıza. Şimdi kapatabilirsin Fahriye Anne kapağını. Burada kavurmayı göster Fahriye Anne. Kavurmayı diyorum. Kavurma o tarafta. Burada biraz kavurmamız var arkadaşlar. Bundan da aldık biraz yemeğin içine kattık.
O da güzel.
Güzel oldu yemeklerimiz şimdi.
İyi, güzel.
Burada da biraz acı biber yapacağız değil mi? Kavuracağız mı?
Biraz böyle.
Zeytinimizi kapatacak şimdi Fahriye Anne üzerine arkadaşlar güzelce. Kapatabilirse tabii. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah olduğunu göstereceğiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar zeytin toplamıştık Türkiye'den. Bunları şimdi ekmek istiyorum. İnşallah zeytinlerimiz güzel olur. Ağaç olur. Bismillahirrahmanirrahim. Bir tane buraya ektim. Şimdi şuraya ekmek istiyorum. Allah'ın izniyle inşallah olacak. Diğerlerinde kuru zeytinler var. Onları da ekmek istiyorum arkadaşlar. Şöyle.
Ayrı ayrı ekeyim onları. Olsun inşallah. Ne düştü hiç bilmiyorum şu an. Anne şuraya ekeyim, şöyle ekelim şunun içine. Bunlar arkadaşlar biberler Türkiye'den, domatesler arkadaşlar Almanya'dan. Güzel bir karışım oldu. <laughs>
Niye domatesler Almanya'da?
Domatesler kalmadı, bende yok vardı.
Sinan çok istedi onları.
Az getirdik anne zaten, çok yoktu ki. Arkadaşlar yemeklerimiz pişti çok şükür. Hepsi oldular. Yapmalarımız oldu arkadaşlar. Kanalımızı beğeniyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler dilerim.